Sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımızı siz koçlar için karıştırıyoruz. Bakalım kartlarımız bugün bizlere, sizler için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için bakacağız sevgili koçlar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Kartımızı açalım. Kılıçların altılısı, bir yer değiştirme var arkadaşlar. Bir taşınma var. Bu bir iş değişikliği. Evinizi taşıyabilirsiniz. Bir yolculuk da olabilir arkadaşlar. Ama bir yer değişikliği var diyor kartımız bizlere. İmparatoriçe kartı, Kupa Kralı, Kılıç Şövalyesi ve Mahkeme kartı. Şimdi sevgili Koç burçları, ortaya çıkacak, canınızı sıkacak, hesap sormanız gerektirecek bir durum yaşayacaksınız. Kulağınıza laflar, sözler gelecek. Belki bunun akabinde de bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Yani bir yere gidebilirsiniz. Bu yüz yüze bir hesaplaşma yapmak da isteyebilirsiniz. Çünkü bir yer değişikliği var. Ortaya çıkacak olaylardan, kulağınıza gelecek sözlerden sonra bir hareketlenme var. Diyor ki gidecek yerde böyle bir hesap soracaksınız ama bu kişilerle de aranızda kişi veya kişilerle de aranızda koparamayacağınız bir bağ var. O yüzden nasıl söylesem, hani her şeyi dillendirmeyeceksiniz. Sadece neden böyle bir şey yaptığını veya yaptıklarını ya da söylediğini ya da söylediklerini arkadaşlar böyle bir hesap sorma <clears throat> olacak diyor. Ama diyor ki İmparatoriçe kartı, bu hesap sormadan sonra böyle bir içsel huzur yaşayacaksınız, rahatlama yaşayacaksınız. Bir yükünüzden kurtulmuş gibi kuş misali hafifleyeceksiniz diyor. Bakalım. İki kart geldi. Tılsım Kralı, kupaların ikilisi, Kupa Prensi, Tılsım Dörtlüsü, Şeytan kartı. Bir kart daha çekelim. Dünya kartı. Evet. Şimdi ilişkisi olmayan Koç burçları, bu kısımla uyumlanan arkadaşlar, bir teklif var. Karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Size gelecek bir teklif neticesinde. Bu kişi arkadaşlar hani maddi olarak çok güçlü biri, kariyer olarak da çok güçlü biri. Bu kişiyle oturup karşılıklı bir konuşma yapacaksınız ama sizin bazı korkularınız var diyor Tılsım Dörtlüsü ve Şeytan kartı. Aslında bu kişiyle bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Yani birbirinize uyumlusunuz. Ama diyor ki sizi düşündürten, adım atmanızı engelleyen veya yeni bir ilişkiye başlamanıza engel olan korkularınız, endişeleriniz var. Bu geçmişte yaşadığınız acı tecrübeler de olabilir arkadaşlar. Çünkü sizi esir etmiş durumda bu korkularınız. Özgüvensizlik var bu durumla ilgili arkadaşlar.
Ama bir teklif geliyor size sevgili koç burçları. Bakalım kartlarımız ne diyecek sizler için. Şu kart şöyle çıktı. Şunu çekeceğim. Aslan adam kartı, kılıç yedilisi, aşıklar kartı. Kartlarımız nasıl geldi gördünüz mü arkadaşlar? Tılsım ikilisi, tılsımların altılısı, kule kartı, yıldız kartı, değnek yedilisi, İmparator kartı ve tılsımların yedilisi. Şimdi sevgili koçlar, ilişkisinde problem yaşayan koç burçları veya ilişkinizde problem yoktur ama nasıl söylesem bir problem olabilir. Çünkü müdahale etmek isteyen birileri var arkadaşlar. Biri veya birileri. Böyle bir sinsi, böyle hani gerçek yüzünü belli etmeyen, arkadan iş çeviren bir insanın varlığı var ilişkinizin etrafında. Bakın tılsımların ikilisi diyor ki aslında bir şeyleri seziyorsunuz, hissediyorsunuz ama hani ne yapacağınızı, nasıl bir yol bulacağınızı bilmiyorsunuz. Çünkü bu kişinin gerçek yüzünü aslında hislerinizle görüyorsunuz. Hani ortada kendini açığa verecek bir şey yok diyor kartlarımız bizlere. Ama düşünüyorsunuz bu konuda arkadaşlar. Birisinden de yardım alacaksınız bu konuyla ilgili. Yani bir fikir alabilirsiniz, yol gösterebilir bu kişi size. Bakın tavrınız, bakış açınız değişiyor bu kişiye karşı. Çünkü onun gerçek yüzünü hissediyorsunuz, görüyorsunuz arkadaşlar. Ve kule kartı diyor ki bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız arkadaşlar. Bunu maalesef ki açık bir şekilde söylemek zorundayım. Bu partnerinizin size inanmaması olabilir. Veya hani bir şeyleri gösteriyorsunuzdur ama hani görmek istemiyor olabilir partneriniz. Çünkü bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız ama yıldız kartı diyor ki içiniz rahat olsun. Çünkü bu hayal kırıklığıyla beraber aslında bir döngü de başlayacak size arkadaşlar. Şifalanma döngüsü diyor kartlarımız bizlere. Çünkü siz bir şeyi ortaya çıkaracaksınız. Kontrolü ele alacaksınız diyor İmparator kartı ki İmparator kartı sizi temsil eder sevgili koçlar. Bakın bir mücadele var. Mücadelenin sonunda da bir kontrol ele alma, üstünlük sağlama, zafer kazanma var arkadaşlar. Dediğim gibi bir şifalanma sürecine gireceksiniz. Bir kontrol altına alma durumu, düzen sağlama yaşayacaksınız. Ve diyorsunuz ki tılsımların yedilisinde ben bu ilişki için çok emek verdim. Bir kişi veya birileri yüzünden ilişkimi bozmak, dağıtmak istemiyorum. Arkadaşlar bu siz sadece sevgili değil, evli de olabilirsiniz. Hani böyle eşinizin ailesinden biri veya birilerinde de böyle bir problem yaşayabilirsiniz. Hani sadece ilişkisi olan, bekar olanlar için demiyorum arkadaşlar. Evli olanlar için de geçerli bu dediklerim sevgili koçlar.
Dikkat edin. Evet. Arkadaşlar sizin için kartları tekrar çekelim. Bakalım kartlarımız Koç burçları için bize neler söyleyecek. Tılsım Şövalyesi, Kader Çarkı, Tılsımların Dokuzlusu, Kupa Beşlisi, Değneklerin Sekizlisi. Şimdi sevgili Koç burçları, çalışmayan Koç burçları, bakın çok güzel bir nasip var ve diyor ki kader çarkı. Burada kendinizi yükseltebileceğiniz, kendinize çok şey katabileceğiniz fırsatlarınız var. Çünkü bu iş yeri arkadaşlar, bu fırsat hayatınızda kadersel çizgi değiştiriyor aslında. Bakın bolluk, bereket geliyor. Gelir kapınız, geliriniz artıyor arkadaşlar. Bolluk, bereket enerjisi sizinle ve kupaların beşlisi diyor ki geçmişteki olaylara takılmayın. Hani geçmişteki önceki iş yerlerinizde yaşadığınız tecrübeler özgüveninizi kırmasın. Çünkü burada arkadaşlar çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız diyor değneklerin sekizlisi. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin niyetine 5 kart çekmek istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi size bir adım atacak mı? Size karşı duyguları var mı? Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bu bir kolektif okuma. Hepsi size uymayabilir. Siz size uyanı alacaksınız. Yani hepsinin size uyması zaten imkansız arkadaşlar. Kişiye özel açılım değil bu. Hani bunu her videoda neredeyse belirtmek zorunda kalıyoruz. Arkadaşlar yorum yapıyor videoların altına. Burası bana uymadı, şurası bana uymadı. Zaten %100 uyması gibi bir şey söz konusu olamaz arkadaşlar. Şimdi değneklerin onlusu, büyücü kartı, ay kartı, değnek dörtlüsü ve tılsım prensi arkadaşlar. Bir de duygu kartı çekelim aklınızdaki kişinin niyetine. Gerçek aşk. Şimdi arkadaşlar bu kişinin size karşı duyguları gerçek. Sizinle niyeti ciddi. Ve bir adım atacak bu kişi size karşı arkadaşlar. Bir haber alacaksınız bu kişiden. Ama diyor ki bu kişinin korkuları var. Bu korkuların nedeni arkadaşlar aile içi problemler olabilir. Maddi bir zorluk olabilir. Size adım atmasını engelleyen bazı korkuları, endişeleri var. Çünkü bu kişi arkadaşlar doğru şartların oluşmasını bekliyor. Belki de hani bu platonik aşk olabilir arkadaşlar. Geçmişte bıraktığınız kişi niyetine olabilir. Hani geçmişte bir birlikteliğiniz olmuştur. Ve bu kişi arkadaşlar sizin ne istediğini biliyordur ama sizin istediğiniz şartları daha oluşturamamış da olabilir. Bu kişinin önünde engeller var adım atmasına neden olan arkadaşlar. Ama bu kişi sizinle ilgili niyeti ciddi, gerçek aşk besliyor size karşı arkadaşlar. Sizinle evlilik düşünüyor. Bakın değneklerin dörtlüsü verdi. Bu kişiden siz bir haber alacaksınız diyor kartlarımız bizlere.
Evet sevgili Koç burçları, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.